Manga! Lan! Hazır! Ol! Tüfek! Omza! Uy! Aztekir'i marzaya bağladı yine. Komutanım, kazmalar omza diyecektiniz herhalde. Oğlum, omza diyeceğine kazmalar en sona deseydi ya... ...bu tosun yine bozacak adımlarımızı. Terlikse hayvan at. Uğraşma benimle. E, komutanım, kazmalar omzaysa kürekler dereye. Ya zira bunun sapları biraz uzun da ısır, olmuyor bile. Yeter be yeter. İlla illa cılkını çıkaracaksınız. Sağ dön! Anam! On maşaya saldırıyorlar komutanım. De, demiştim komutanım. Dıt dıt İstikamet kazı alanı. Uygun adım marş! Cemal, yürüyüş kararı saydır. Ulan ne saydıracağım şimdi ya? Hah buldum. Kazmalar elimize. Kazmalar elimize. Uzun ip elimize. Uzun ip elimize. Biz gideriz kazmaya hey kazmaya. ya. Ne bu böyle? Ne bu böyle? Allah cezanı verir. Manyak ya. Abiciğim, nereden çıktı bu kazma işi ya? Benim o klavyelere basan güzel parmaklarım şişti. Abi madem kazdırıyorsun... ...havuz çukuru kazdır be ya. Böyle sıcakta şapur şapur yüzerdik de güzel. A -a. Sen ne yaptığımızı sanıyorsun ki şaşkın? Albay havuz yaptırıyor bizim için. Kara kuru! Vallahi Kerimeciğim... ...ben olmasam alayda her şey duruyor. <gülüyor> evet. <gülüyor> evet. <gülüyor> İki dakika ayrılıyorum. Bütün işler birbirine giriyor. Evet. Hayat felç oluyor koca alayda. Evet. Kara kuru demeler yersin kafalar ha kazmayı küreğin. Bak kara top, bak çukurlu kazıyorsun ha. Bana bak, bana bak. Benim asabımı bozma evet. ha. Bütün bu delile veririm seni parçalar yer bitirir valla. Bir saniye, bir saniye. Gel lan aç, gel buraya, Şakir. Mokur mokur konuşacağına işini yapsana. Pardon canım. Maz. Ne iş? Sen sevdin galiba bu işi. Oğlum temel atmıyoruz da inşaat çukuru değil bu ya. Ulan uşak, bağ temel deme. Hiç sevmem hava küzü. Var mı bağ dengesiz? Acık dengeli ol ya. O ne? Ana, yüzüktür bu be. Şansa bak. O ne öyle? Yüzük. Vay, Yüzüklerin efendisi oldun şaşkın. My precious. Ah be, keşke öyle bir yüzük olaydı da el dediğimizi yapaydı. Ben de. Şakir kar topu Tekirdağ. Niye durdun? Ben mola verdik dedim mi? Duyan var mı? Hayır. Ah be, Şu yüzük gerçekten sihirli olaydı da. Şu herifi yer yaralım içine gireyim. Keşke. Şakir, bak hala duruyor, hala. Kime diyor? Kime diyor Şakir? Kime diyor Şakir? Allah! Anam! Hastalık fena düştü. Komutanım, iyi misiniz? Siz yaptınız değil mi bu çukuru? Ben size bunun hesabını sormaz mıyım ha? Bu ne dur öyle komutanım ya? <laughs> Aklın sıra beni korkutacaksın değil mi? Bakın! Yok. ya. Vallahi bir şey var altınızda komutanım. Şşt, tövbe tövbe o ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah! İskele! Allah! Yazıkla, ifla olmaz artık ha. Daha sonra da hedef bölgesinde terbiyesiz.